Ta karşıya şeye kadar kesilecek.
Geçen sene geçen sene domuz sıfır noktasından çıktı, alttan çıktı, oradan çıktı.
Abi he. Evet. Evet çıktı abi. Hala adam çıkacak.
Derenin derenin bir bu yakasına bir karşı yakasına ikişer kişi bırakın yan yana.
Yan yana.
Çünkü dereden geçecek büyük ihtimal.
Dur abi.
Yere mi geliyor?
Şirin abi gerçekten çok yukarı çıkmışsın. Bu Şirin, Şirin abinin olduğu kesemişsiniz iyiymiş.
Devam edin, devam edin. Oradan mermi attılar mı şimdi?
Arkadaşlar domuz yukarı vuracak.
Ama biz burada mermi atak yukarı yönlendirek. Yukarı gidelim.
Baba önünde, baba önünde.
Ya yoldaki adamları görebiliyor musun?
Bacakçı hızlı, hızlı.
Adam ileri koştu, arkasından geçti domuz.
Hadi hızlı lan. Ne iş var?
Adam hala önümüze koşuyor Kerim ya.
Tek domuz muydu bu, neydi?
Tek domuz atamadılar. Şimdi attan yukarı döndü. Sizin önünüze doğru geliyor. Siz aynı şekilde yerinizi alın. Bir tane tek domuz daha. Bağı biz kurıncaya kadar.
Hadi arkadaşlar hızlı biraz daha.
Orada arkadaşlar bir koordinasyon problemi oldu. Köpekleri erken bıraktılar. Köpek de domuzu kaldırdı.
Ondan sonra bu acayip domuz kokuyor.
Şimdi karşımıza doğru geliyor domuz.
Orada bir sürü var herhalde.
Bak bak karşıda bak orada. Ormanın içinde görebiliyor musun? Şimdi bu tarafa gelecek. Biraz yaklaş, geri çık.
Recep Ali arkamda kim var? Sen öyle benim karşımda kalın.
Beni dinleyin hep beraber, başka kimse şey yapmasın. Recep Hoca orada kal. Recep Hoca'nın üstündeki yeri iyi. Derenin bu geçesinde de iki kişi olsun. Yukarı git Bilal, yukarı git. Bilal az yukarı git. Gel buraya domuza.
Yürü abi devam edin, devam edin.
Domuza. Ya arkadaş beni dinle az dur sen. Düz geliyor şimdi düz. Recep Hoca sana gelecek. Şu an devam et. Olduğun gibi bekle. Alçalmaya başladı. Derenin bu yakasındaki görsün domuzu.
Abi Fazlı abinin olduğu yerde Fazlı abi tek geniş bir alanda derenin oylağında. Buradan açalım mı? Karşımda var Fazlı abi. Burada biz varız zaten. Benim hazır, ben halledeceğim. Görüyoruz Fazlı ile Recep Hoca Kazım tarafında olmalı. Abi beni gördün mü? Tam karşındayım bak. Ben gel.
Böyle giriyor, böyle gidiyor.
Hareketsiz bekle, hareketsiz, hareketsiz. Size doğru döndü. Ali abi size doğru döndü. Biraz tam size doğru geliyor. Ali abi size doğru geliyor. Yola çıkacak bak. O tam size.
Orada bir tane daha domuz kaldı. Bir domuz kaldı derede. Tamam mı? Aşağıda beş altı tane vurulmuş.
Kerim abi bu alttan gelen sürüydü.
Bir tanesi derede kaldı.
Bir sürü de yukarıdan geliyor abi. Tarlaların olduğu yerden geliyor.
Ona mermi atılmadı.
İki sürü geldi biliyorum, haberiniz olsun.
Bak. Ona mermi atılmadı. Geliyor. Şu alttan şöyle gidiyor. Aşağıda bu vadide tam kesmedi baba vadiyi.
Adam gönderelim.
Şu vadiye bir işenelim bence.
Biz görüş açımız iyi olan yere bari gidelim.
Tamam.
Gel bak Muhammed, biz karşıdan iyi görüyoruz.
Arkadaşı gönderin mi aşağı?
Ha?
Arkadaşı gönderin mi aşağı geri?
Olabilir. Şimdi alttan böyle geçiyor. Şuradan aşağı inip iyi bir yer bulabilirsin ki.
Bak.
Yani şu alt.
Şurada bir tane var mı?
Tam oraya ineceğiz.
Aşağı in. Şu geçiyor buradan, buradan böyle gidiyor, tamam mı? Orada geçer bulursun sen. Bir geçek bulur.
Dönmedi domuz.
Atıldı abi.
Yaklaş şuraya. Yaklaş yaklaş.
Bu sessiz izle. Ne yapacağım dur.
Çok büyük büyük büyük. Geniş açıda oraya yaklaş.
Ali abi bize doğru geliyor tekrar yine. Bak ses yap bir şey.
Dönsün diye mi attılar abi?
Abi domuzlar tekrar geliyor. Dikkat edin.
Recep Hoca sizdeki farklı. Sakar'ın sesi çok aşağıdan geliyor.
Tren avı.
Sen neredesin gibi çok aşağıdan geliyor.
Zirve zirveleri tutuyor.
Kerim abi gözleyin. Altımızdan Kerim abi gözleyin.
Tepeye bulurum ben şimdi bunu.
Ne tahmin ettin? Gelmesi gerek. Atan kişi, herkeste telsiz var. Ne oldu? Yoldakiler domuz böyle girdi. Tek domuz böyle girdi bak. Böyle girdi domuz. Çapraz girdi böyle. Diyorsun bize doğru geliyor.
Abi doğru. Ulan kandan takip ediyorum ben.
Ali abi gözleyin. Karşı bak bizim altımızda Ali abi domuz çapraz indi. Üstten aşağı iniyor. Dereye doğru bak. Çapraz dereye doğru iniyor domuz.
Biz derenin tam yamacındayız şu anda.
Kerim görebiliyor musunuz siz?
Göremiyoruz abi.
Görüyorum görüyorum aşağımıza iniyor tam şu anda.
Dere içi geliyor.
Aykırı yine aynı şey.
Buradan aşağı mı gidiyor?
Valla bura olursa kısa ineceğiz ama yolu dolanırsak bayağı bir mesafe var.
O zaman buradan aşağı. Bismillah. Buraya Avcı Kayası demiş arkadaşlar. Bir kayanın zirvesine çıktık. Göründüğü gibi bütün avcılar burada. Evet, Avcı Kayası'ymış adı. Ama büyük ihtimalle burası izleme kayası olur. Atışa çok müsait değil, çok uzak. Yivilici atabilir ama. Buradan, buradan yalnız iyi görüntü alırız. Eğer av çıkarsa öyle tahmin ediyorum. Şimdi hakim bir yer. Domuz iki tarafımızdan da gelebilir. Köpekler bu arkamızda gözüken tepelerin arkalarından bırakılacak. Biz buradan bu vadilere gözlemleyeceğiz. Bakalım bu sefer de bir şey çıkartabiliyor muyuz? Demelere şuraya aşağı iniyormuş. Domuz şu anda kalkmış. Köpekler sürüyormuş. Nereden aşağı?
Geri döndü. Geri döndü. Çimene çıktı bak, çimende. Yeşillikte. Gördün mü? Sağ tarafa doğru gidiyor. Çimende. Şu an kayboldu.
Kerim Bey.
Şimdi
Ana.
Abi siz kayadan indiniz mi?
Yapmayın, köpeğe vuracaksınız arkadaşlar. Domuz zaten vuruldu ya. Evet arkadaşlar. Orada bir tane domuzu köpekler kıstırdı. Yukarıda atılmıştı. Sanıyorum domuz yaralı geldi. Sürü gitti karşıya doğru. Akşam saati yaklaştı. Köpeklerimiz çok yoruldu. Ee, biz de avı bırakmak zorundayız artık. Ee, bu son domuz güzel oldu. Görüntüyü aldık onu. Ee, fakat köpeklerin hepsi gelmedi. Bilmiyorum, av burada bitecek sanıyorum. Çünkü akşam epeyce yaklaştı. Köpekleri toparlarız. Bundan sonra da avı bırakırız sanıyorum. Bugün epey bir domuz vuruldu. Birçoğunu görüntüye aldık. Sanıyorum on üç on dört tane domuz vuruldu bugün. Benim görebildiğim kadarıyla. Birçoğunu vuruluş anı da aldık. Birçoğunu kaçarken aldık falan ama önemli olan güzel bir avdı, heyecanlı bir avdı. Bugün de o oldu. Görüntülü oldu. Artık bundan sonra yeni avlarda görüşelim. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Rastgele diyoruz.